Bu sefer de gene bırakıp giden sen oldun. Tıpkı yıllar önce ansızın gittiğin gibi. Gene yalnız bıraktın beni. Hoşça kal Mesude. Seninle her şey yarım kaldı. Aşkımız, hayallerimiz. Mekanın cennet olsun.
En sevdiğin çiçeği getirdim anne. Hani her kokladığında papatyalarla dolu bir bahçemiz olsun derdin ya. <laughs> Bak işte oldu. Anne, seni çok özlüyorum. Eve her geldiğimde içimden anne diye sesleniyorum. Belki duyup da gelirsin diye. Her sabah sensiz uyanmak çok zor be anne. İnan çok zor.